Arkadaşlar Duraklat'tan herkese selamünaleyküm ve merhaba. Bugün yüz yıllardır beklediğiniz Breaking Bad'in sekizinci bölüm, ikinci sezon sekizinci bölüm ve sonrasını, yani finale kadar olan altı bölümü konuşacağız. Hayır, beş bölümü konuşacağız.
Yok.
Yanımda metamfetaminden tövbe edip Umre'ye giden ve dönüşte bize zemzem getiren sevgili hocamız Ömer Hoca burada.
Tamam.
Hocam hoş geldiniz. Bize tövbe tövbe turunuzdan <laughs> bahsetmek ister misiniz?
Hoş bulduk.
Ramazan'ın başlaması münasebetiyle Ömer'i Umre'ye göndermiştik.
Evet.
Aynen. Bereketlensin izlenmelerimiz diye.
Kendisi bizi zemzemledi ve e, hurmaladı.
Hurmaladım.
Bir tarafta da kötülüğün başkentinden sevgili, yok olmadı bu. E, siyah giydin diye oradan bir şey bağlayacaktım da olmadı.
Yo, doğru doğru. Denizde suç oranı çok artmış. <laughs>
E, evet.
Uyuştur uyuşturucuda bir numaraymış falan diyorlar.
Yok lütfen, e, biz sadece bunları <laughs> bölüm dizi olarak kriminal bir şey yok.
<chuckles>
Evet arkadaşlar başlayalım. dokuzuncu bölümden başlayalım Tuna'cığım.
Bu arada bir şey hemen unutmadan e, lütfen kanala abone olalım, olalım, zile basalım,
Lütfen. Lütfen.
Evet.
beğenelim, yorum yapalım.
Evet.
E, muhtemelen Ramazan'la birlikte üretimi de hızlandıracağız.
Bilmiyorum.
Şimdi Gibi de başlıyor.
Ramazan'da mı?
Gibi geliyor gerçi, evet doğru.
E, gibi başlıyor evet.
Yani Gibi başlıyor değil, muhtemelen bu yayınlanmadan önce Gibi yayınlanmış olur.
Evet aynen öyle.
Gibi de başladı diye bahsedelim biz.
Evet.
Bu arada duraklat kupama da odaklanalım.
Evet. Bunu söylemeyi unuttum. Ee,
Satın almak isterseniz beş yüz liraya size de yaptırabiliriz.
satın almak isterseniz arkadaşlar e, gidin yaptırın. Telif hakkınız yok.
Ama logoyu bir vermiyor mu? Telif yok mu?
Şu an yok. Sonra telif atıp mahkemeye veririz. <laughs> Evet. Hocam bu bölümde e, özet olarak şöyle bir şey oluyor. Walter'ın derhal ameliyat olması gerektiğini fark ediyorlar ve Walter diyor ki evet direkt hadi gidelim bir şeyler yapalım diyor Jesse'ye.
Ha, dokuzuncu bölüm.
Jesse de istemiyor bir yandan çünkü kız istemiyor bu işlere girmesini.
Bu bölüm Walter'ın öleceğini düşündüğü bölüm.
Evet.
Bütün bölüm bunun üzerine.
Ha.
Bütün senaryo da bunun üzerine.
Ha, tam onuncu bölümde mi
Ee,
Evet, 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 evet.
iyileşme olduğunu şey.
evet. Şimdi dokuzuncu bölümde iyileşeceğini düşün, e, şey yaptığı için Walter, e, direkt, e, şey planı yapıyor.
Pardon. Düşünmediği için.
Bütün, bütün şey metilamini biz şey yapalım, üretelim, hemen şey yapalım, e, paylarımızı alalım, çoluğumuza çocuğumuza rızkını bırakalım diye, e, plan yapıp yalan söyleyerek Jesse'yi çöle götürme olayları var. Şimdi burada şeyi söylemek istiyorum yalnız. E, bu bölüm bence izleyip baktığımda E, senin e, bütün Breaking Bad evreninde Ali Furkan'cığım en favori bölümün olan Better Call Saul'daki e, çöl bölümünün çıraklık eseri dediğimiz bölüm bu dokuz. Yani burada çok şey gördüm. O zamanlar kafasında bir şeyler varmış. Onu B C S'de Better Call Saul'da mükemmelize etmiş, e, götürmüş diye.
Evet.
Çünkü bölüm başı akan suyla açılıyor, tamam mı? Bölümün başı. Böyle damlayan su, Walter ona bakıyor böyle. Sonra o bölümde işte gene şey gibi aynı. O Better Call Saul'daki şeyde de ayakkabısını siliyordu suyla falan.
Ha, evet evet.
Hatırlıyor musun? Ee, o yüzden ama tabii e, o şeyden dolayı söylüyorum bunu. Ustalık yani şey farkını ne kadar hissediyorsun değil mi? Ustalık farkını ne kadar hissediyorsun bölümle Better Call Saul arasındaki?
Tabii canım ama bir de burada Better Call Saul'daki kadar malzeme henüz yok. Yani şöyle o beşinci sezonun sekizinci bölümüydü.
E, yok tabii. Doğru, doğru.
Ama e, yine de yazım olarak kesinlikle fark ediyor yani o, o konuda haklısın.
Doğru. Hmm.
Bu bölüm zaten benim mesela şahsen e, bütün Breaking Bad bölümleri içerisinde favorilerimden biri. Yani ilk on yap deseniz ben bölümü koyarım çünkü ben ilk izlediğim bölüme bayılmıştım. Çünkü bu bölüm abi hem e, bizim işte Breaking Bad'de sevdiğimiz o insan draması olayını veriyor. Hem yine benim şahsen sevdiğim Breaking Bad'de Walter Jesse ilişkisinin e, hani o kavgalı sevgi ilişkisinin böyle bir hikayesi oluyor.
Hı hı.
Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah! Yes!
Hem de o benim Breaking Bad'de en sevdiğim fantastik olayların olduğu da bir bölüm. Evet. Sizin var mı fikriniz bu bölüm hakkında?
Evet. Ömerciğimin de kısa bölümle alakalı görüşünü alalım.
Ben de e, izlerken aklıma dediğiniz gibi Better Call Saul'daki o bölüm aklıma geldi. Ve hakikaten e, yani bir yandan da şeyi düşündüm ya, yönet yani yazarlık mı gelişmiş sadece, sadece yönetmenlik mi gelişmiş, e, sadece imkan mı artmış, ne olmuş falan, hani o şey yaparken hakikaten böyle hani bir yandan da şey, hani bu bölümleri izlerken ya da bu tekrar izleyişimizde yani hani ister istemez Better Call Saul'la e, kıyaslarken genel olarak dizinin kalitesi anlamında bir kıyaslama yapıyorsun hani.
Yok, hepsi komple <laughs> gelişmiş. Yok.
Hani ve hani şey ya işte Breaking Bad işte e, en iyi diziler şeyinde kafada hani ilk üçte mi I M D B'de bir mi
Hmm.
Tabii tabii.
şu anda?
Ya bir galiba.
Neyse artık işte.
Bir değil de bir değil, hatırlamıyorum. Bir süre birdi ama.
E, Better Call Saul o kadar yüksekte mi?
Yok değil işte.
Muhtemelen o, o listede yok bile yani. Ya demek ki bu işler de biraz böyle oluyor.
Evet.
Yani o hikayenin e, cazibesi diğer şeyleri örtebiliyor.
Evet.
Yani Breaking Bad'in en büyük avantajı bence zaten hani o baştaki hikayenin epikliği.
Doğru, aynen öyle. Epik, epik hikayesi.
Aynen öyle.
Bölümdeki önemli anları, sadece önemli gördüğümüz, bahsetmek istediğimiz anları bahsedip geçeceğiz. Aldığım notlarda şunu e, Walter'ın annesinden bahsettiği tek bölüm.
Hmm.
E, ve e, bu şeyde direkt anlıyorsunuz ki Walter anasına çekmiş. Yani bir diyalogla <laughs> onu şey yapmış. Yani annesinin çok obsesif huyları olan, e, zeki, manipülatif e, bir kadın olduğunu o Skyler'la arasındaki muhabbette anlıyorsun. Ha, diyorsun ki Walter'ın tamam takıntıları bunlar. Hani hizmetçiye şey yapıyormuş, trollüyormuş, zarf atıyormuş falan. Şekerleri sayıp e, zarf atıyormuş bilmem ne. O tarz şeyler tam Walter'lık böyle gıcık, hani gıcık kaynana gibi bir durumu var Walter'ın o hali gibi. E, ve hani şey atıyor, psikolojik temel atı veriyor hemen karakterine. İşte o da şey yazarlık şeyliği, e, ustalığı diyelim. E, böyle hani
Demek ki yani anne, annesinin kanser olduğunu söylememesi de belki bu, bu tarz bir şeydendi yani.
tabii.
Hani hani şimdi bağdaştıramıyorum sebep sonucu ama bir
Aynen öyle.
Çok üstüne düşer anlamında mı diyorsun?
et, evet bir et, yani demek ki bir bir sebebi varmış söylememesinin diyorum yani bunu düş- duyunca, anladın mı? Ya kendince ya belki atıyorum şeyi düşün yani.
Hı hı.
Bir sürü laf söyleyecek, gelecek her şeye karışacak.
Hı.
Bir de bunu, bunu çekeceğim falan. Ya da hiçbir şeye karışmayacak. İşte ne bileyim artık yani böyle bir karakterle anlaşama, anlaşamıyorlardı belki de ikisi de.
Ya, e, bana bana şey gibi geldi. Walter e, kendi darklığını bastırıyordu. Bu olaylar silsilesinde kendi özüne kavuştu ya. E, annesi hiç bastırmıyormuş gibi geldi. Dolayısıyla Walter da annesi gibi olmak istemeyen biriymiş gibi hep hayatta.
Hmm.
Ama finalde tekrar annesi gibi oluyormuş gibi. E, ben analiz ettim.
Annesi aslında hikaye açısından yani annesi de herhalde Walter'ı pek de önemsemiyor muymuş yani?
Önemsemiyor bence aynen.
Yani çünkü öğrendikten sonra da e, hani
Oradan zaten dark dark biri diyor.
Çok öyle gör, görmedik bile ha, yani.
bir daha hiç görmedik yani. Hani öyle ya da böyle bu kadının bunu öğrendikten sonra gelip onun gelip işte
Hiç görmedim. Tabii.
Evet.
bu bu arada hikaye açısından bir zaaf aslında yani. Hani çok gerçekçi bir şey değil yani.
Ya zaaf mı şey mi? Bir e, hint mi yani ipucu mu? Yani karakterin şeyine dair.
Bilmiyorum. Yani en baştan Walter'ın bahsettiği kadın sanki hani ya hiç gitmemesi lazımdı annesine haber vermek için. Hani Skyler'da konuştuğu zaman Skyler'ın o zaman inanmaması lazımdı. Hayır böyle bir sen niye gidesin ki gibi böyle bir şey yapması lazımdı. Ya da annesinin öğrendiğinde bundan daha fazla bir e, ilgi alaka ya da tepki bir şey göstermesi lazımmış gibi hissettim. Yani çok, çok minör bir şey zaten hani şey değil.
E, neyse ben izin vermesinin tek sebebinin para olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani e, hiç arayıp sormaması sanki öyle bir kadınmış gibi hep kafamda öyle kurdum.
Eyvallah.
Sonra e, mesela şey güzeldi. Yani sonradan manidar oluyor. Bu çok kötü olacağını düşünüyor ya sonucun Walter. E, kendi gördüğü için filmi bir an şey yapıyor. E, Skyler da e, iyi olacak diyor. E, Walter ama kötüye hazırlandığı için Skyler sonra şey diyor. Sonuçlar iyi olacak. Belki kendini buna hazırlamalısın diyor. Bu şu yüzden çok anlamlı. Bölümün sonu için çok anlamlı. Çünkü bölümün sonunda kendini hiç iyiye hazırlamadığı için iyi başına gelince resmen şok oluyor. Ne yapacağını bilemiyor ve çok sinirleniyor.
Şeyi yumrukluyor.
Bana o mesela şey gibi geldi ya.
Tuvalette.
Bölümdeki konuşmalardan da anladığım kadarıyla. Şimdi bu tam olarak Heisenberg moduna geçmedi ya. Yani hala geçiş aşamasında.
Hı hı.
Bizim yani finali bildiğimiz için söylüyorum. O geçişlerde yaptığı şeylerden küçük küçük arada bir pişman oluyor. Tamam mı? Ve iğrenç bir insan olduğunu düşünüyor. Bu sırf bu e, para toplama hırsına yaptığı şeyleri düşünüp kendini görmeye katlanamıyor gibi gelmişti bana mesela.
Hı hı.
Anladın mı?
Ee, yakın bir şeyim var. Ee, bence direkt şöyle, kendi vicdani rahatlamasını, yani çekilebilir o olayları katlanmadaki vicdani rahatlamasını tamamen kendisini öl- öleceğine yönelik e, yapıyordu.
He, evet. Ama şimdi ölemiyor değil mi?
Dolayısıyla ölüm şeyi ortadan kalkınca bir anda vicdanını rahatlatacak durum ortadan kalkmış oluyor.
Evet.
Evet.
E, ve planı programı da tabii ki bozulmuş oluyor. E, ve çok sinirleniyor haliyle. Yani ben artık e, ne yapacağım gibi bir sinir var orada.
Hakeza e, hani şimdi çocuklarıma, aileme bırakacağım bir şey olarak planladığım bir şey.
Bence.
E, bir yanda aslında bu senin de faydalanacağı bir şey haline geliyor yani.
Hı hı.
Onun da ahlaki şeyi var yani.
Evet. Aynen.
E, sorumluluğunu ya bir kere kesinlikle hani ölüp birçok şeyin e, vicdani, ahlaki, e, efendime söyleyeyim yükünden kurtulacakken, hukuki yükünden kurtulacakken hayatta kalınca yani o zaman bunların hepsi kaçamayacağım bir şey olarak burada duruyor.
Evet, evet. Hı. Tabii. Hayır, yani kendine tahammülü de o yüzdendi.
Evet.
Yani e, ben öldüğüm için yapıyorum. Yoksa yapmazdım.
Tabii canım, işte Emilio'nun öl- öldürmesi, efendim mesela bir ton adamla işte şey yapması falan, bunların hepsinin sebebi tabii ki de buydu.
E, he, işte. Tabii. Hmm. Çok kısa Jesse'nin gerizekalılıklarını konuşmamız gerekiyor. Çok tatlıydı. <chuckles> Yani e, aküyü zaten bitirip bir de üstüne gerçekten suyu e, ateşin üstüne döktüğü sahne e, çok efsane.
Ben şeye kahkaha atmıştım.
<chuckles>
Yine kahkaha attım. Anlatıyor ya bak işte şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız.
Wire değil mi? <chuckles>
Yani aa kablo <laughs> diyor.
Evet, evet.
Walter da böyle falan.
İnanılmaz komik o sahne.
Neyse git kontağı aç hadi falan diyor.
<chuckles>
Bir de şey çok güzel.
Bir de şey
Şunu topla, bunu topla, şunu topla diyor ona mesela. Jesse onu bu arada aklına getiriyor o fikri bir anda.
Hmm.
Topla diyor. Ne yapıyoruz? Robot mu yapıyoruz diyor. <laughs>
Evet.
Hayır.
Sen git getir. Hadi boş ver falan diyor. Yani çünkü bazen bir şey bilirsin.
Bu arada
Tamam mı? Net olarak eminsindir sen onun nasıl yapılacağını, tamam mı? Ama karşındaki adama anlatman gerçekten çok uzun sürecektir. Ve mecburen ona geri zekalı muamelesi yapmak zorunda kalırsın.
Evet.
Çünkü vakit kaybediyorsun, tamam mı?
Evet.
Ve şey dersin yani. Ya sen getir ben halledeceğim falan.
Evet.
Walter da onu baştan yapsa yine iyi şimdi. Walter'da da o eğitmen şeyi var ya şimdi biraz hani o Jesse ile
Var, var. Direkt
Evet evet evet.
ilişkisinde de zaten hani sürekli onun da kavrayarak
öğretmen moduna geç.
Aynen.
bu takip etmesini istiyor da abi o kadar kolay da bir şey değil ya. Sen, sanki herkesin aklına gelir bir şeymiş gibi.
Ha, zaten o, o sahnede asıl komedi bir de şey, o dediğin sahneden önce bir, bir gene bir şey soruyor Walter, onu biliyor, tamam mı şey Jesse. Bilince e, aferin gibisinden bir şey diyor Walter. E, şeye de şöyle Jesse de böyle bir başarılı öğrenci gibi bir şey oluyor.
Gubarıyor.
Ondan sonra o bakıra o cesaretle kablo diyor böyle. <laughs> O çok... E, sonra da finalde e, ailenin gerçeği öğrenmesi. Oradaki sevinme sahnesi çok güzel oyunculuklar barındırıyordu bence.
Evet, evet.
Yani onu bahsetmek isterim.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, zile basmayı ve kaçmayı unutmayın. Onun dışında hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar, artık ne zaman izliyorsanız.
Hoşça kalın.